Onu açıklayayım mı? Sabahki yayınımda şey oldu. Sabah demeyeyim, öğlen. Öğlene doğru. Öyle bir şeylerdi. Öğlendi. Öğlenden sonraydı hatta. O yayınımda şey oldu arkadaşlar. Ben arkadan birkaç arkadaşımla mesajlaşıyorum. Ve hani sizin yazdığınız şeylere bakamıyordum falan. Bir şey vardı. O yüzden sabahki yayınımda bir şey direkt kapattım. Hoş geldiniz. Selam. Bayağıdır yayın açmıyorum ben. Evet. <laughs> Yok ya, dedikodu. Of. Evet. Nasılsınız? Sınavlarınız nasıl gidiyor? Çok güzel bir haftadayız, değil mi? Çok güzel bir haftada. Dünyanın en güzel. <laughs> Bizde daha sınavlar başlamadı. Sıfır. Sizde daha sınavlar nasıl başlamadı ya? Nerede oturuyorsun? Ankara mı, İstanbul mu? Ona göre bir yorum yapacağım. Selam, hoş geldin. Matematik sınavlarımız daha açıklanmadı bizim. Okumuyorlar. Of. İstanbul. Ha, ben Ankara'da oturuyorum maalesef. Sınav günlerimiz ayrı olması çok normal. Hoş geldin. <clears throat> Of. Nasılsınız? 50 aldım ben. Selam, hoş geldiniz. 50. Üzme. İkinci dönem daha iyi olursun. İyiyim aşkım, sen nasılsın? Vallahi ben hiç iyi değilim ya. Hiç hiç iyi değilim. Merhaba, hoş geldin.
Biz de geçen hafta sadece deneme sınavı olduk. 54 soru bir yanlış. 54 sorudan bir yanlış. Of, çok iyi. Ne demiş? Aşkım seni gerçekten çok seviyorum ama maalesef fanlıktan çıkmak zorundayım. Çünkü fark etmiyorsun ve yok musun gibi ama hala çok seviyorum. Eğer benim için bir video yaptıysan, merhaba. Selam vereyim dedi. Benim için bir video yaptıysan ve beni etiketlemi evet konuşamadım. Ve beni etiketlemediysen ben o videoyu göremem. Birincisi bu. Çünkü ben sizi video atıyorum. Ha, numara mı istiyor? Abla beni tanıdın mı? Vallahi hiç çıkaramadım ama. Ya teşekkür ederim. Ha, okey. Selam, hoş geldiniz. Abla çok tatlısın. Çok teşekkür ederim. Vallahi benim de şey işte ben de o kadar çok fazla telefona bakamıyorum. Ne yapıyorum? Abla gerçek adın ne senin? Adım Elif. Abla ne haber? Kötüyüm. Ben kötüyüm abla ne haber? İyidir. İyi olmaya çalışıyoruzdur. Senden ne haber? Neyse. Ne diyordum ya ben? Elif abla abone oluyorum. Ya çok teşekkür ederim. Şey arkadaşlar ne diyordum? Benim bu sıralar özellikle derslerime aşırı aşırı yoğunluk veriyorum. Ama şimdi çok aktif değilim aslında. YouTube'da <clears throat> videolarım çok fazla. Mesela her gün video atsam da o kadar aktif değilim. Sadece video atıp hemen çıkıyorum. Mesela işte okuldan geldiğim zaman Yemeğimi yiyene kadar falan telefonla uğraşabiliyorum. Çünkü eğer öbür türlü mesela yemek yedikten sonra falan telefona bakamıyorum. Çünkü dersler çok çok yoğunlaştı. Dersler çok yoğun ve sınavlarda zor. O yüzden pek fazla bir şey yapamıyorum ama yemek yemeden önce size bayağı bir video atıyorum. Evet. Şey, ne diyordum ya ben? Dediğim şeyi de unuttum. Neyse. Ne diyordum? Dur, bir şey diyecektim size, unuttum. Neyse. Yayınlarım tutmuyor bakın artık. Selam, hoş geldin. 12 kişi ne ya? Of. Çünkü aktif olamıyorum. Büyük ihtimal. Selam, hoş geldin. Teşekkür ederim. Selam, hoş geldin. Merhaba. Allah bence canlı yayında onların kanalı. Kardeşimin en sevdiği YouTuber'sın. Ya çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Kalp yapar mısın lütfen? Şu an müsait değilim. O yüzden yapamam. Selam, hoş geldiniz. Abla seni çok seviyorum. Teşekkürler, ben de sizi çok seviyorum. İngiltere'den katılıyorum. İyi. Olabilir, linçlemeyin. Valla linçlere takılmıyorum. Böyle çok rahatsız ederlerse falan engelliyorum, o kadar.
Hoş buldum. Hoş geldiniz. Ya ben 2025'e girmeden bir 2000 takipçi olmak istiyorum. Takipçi sayıma bakacağım. Abla, beni moderatör yapar mısın? Ay dur, sen benim yayınlarıma çok geliyorsun. O yüzden seni de yapacağım. Moderatör olarak ekle. Selam, hoş geldin. Selam. İki. Yine ben ya, çok teşekkür ederim. Ne yapıyordum ben? Ha, abone sayıma bakacaktım. Ben de istedim ama modluk yapmadım. Moderatörle arkadaşlar şöyle diyeyim, mesela böyle tanımadığım kanallara yapmıyorum. Genellikle mesela benim yayınlarıma o kişi çok fazla giriyor ve ben onunla çok fazla sohbet ediyorum. Genelde benim kanalımda şey ya işte beni tanıyanlar veya benim tanıdığım kanallar moderatör olur. Abone olur musunuz? Abone sayım yükselmiyor. Selam, hoş geldin. Roblox sende kapalı mı açık mı? Kapalı. Eğer Roblox kapanmasaydı Roblox'ta buluşma yapacaktım. Ama olmadı. Bak her şey benim tersime gidiyor ve ben bunu söyledikten sonra Roblox kapandı. <laughs> Bilsin kim? Jenny. Maalesef olmam çünkü tüm yedeklerden aboneyim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ne? Teşekkürler. Ben de açık. Ben de kapalı vallahi. Oha, ben daha yeni fark ediyorum. Benim 724 videom var. Oha. Adın ne? Adım Elif. Karanlıkta mısın? Yo, değilim. Telefon öyle bir yerde durduğu için. Öyle duruyor. Öyle duruyor. Ya of.
Sen bir aralar hastaydın, iyileştin şimdi. Ben her zaman hastayım. Bakın kış girdi. Benim hastalıklar başladı. Çünkü benim kışla aram hiç hiç iyi değil. Ben yazda da mesela özellikle ben çok hasta olan bir insanım. Yaz, kış, sonbahar hiç bana fark etmiyor. Ben ne olursa olsun yani illaki bir kere bile olsa hasta olacağım. Hani 4-5 kere oluyorum. Olsun. Teşekkür ederim. Saat 40 geçiyor. 13 dakikadır yayın yapıyorum. Şey ya of. Ben eskiden şey yazıyordum. Adı nedir? Adı neydi onun? Adını unuttum. Hemen eskiden sizin isimlerinizi yazıyordum. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Ben yine hastayım. Geçmiş olsun. Benim çıkmam lazım. Tamam, görüşürüz. Ben zaten yayını kapatacağım birazdan. 5 dakikalık böyle bir açayım falan dedim. Teşekkür ederim. Rica ederim. Ses geliyor mu ya o kadar? Ben gelmiyorsa başka bir şey yapıyorum çünkü. Zeynep çok teşekkür ederim abone olduğun için. Ay abone sayıma bir daha bakacağım. Abone sayım artsın hani. Çünkü kaç gündür abone sayım artmıyor. Hala da aynı arkadaşlar bakın. Yayınım tutmuyor ya. Of.
Rica ederim. Yayının bir de tutsa çok mutlu olacağım. <laughs> YouTube'u mu yenilesem diyorum, ne yapsam? Yalan mı söylüyor bu YouTube? Ha tamam, artmış, okey. Sıkıntı yok. Zehra. Selam, hoş geldin. Abone oldum. Teşekkür ederim. Aleyküm selam. Adın ne? Adım Elif. Ben mi 100 yaşındayım? Çok güzel ismin. Teşekkür ederim. Elif mi var? Yüzünü göster. Yüzümü göstermiyorum. Yüzümü büyük ihtimal ne zaman gösteririm arkadaşlar biliyor musunuz? Teşekkür ederim. Sevgilin var mı? Yok. Yok. Ben yüzümü ne zaman gösteririm? Kanalı kapatacağım zaman yüzümü gösteririm. Çünkü zaten hep bunu söylüyorum. Kanalı kapatmadan önce artık cevaplamadığım hangi sorularınız varsa onları cevaplayacağım ve yüzümü göstereceğim. Yüzünü neden göstermiyorsun? Canım istemiyor. Oha lan, nasıl? Of, sinirleniyorum. Yok sağ olun, ben almayayım.
Abla seni çok seviyorum. Teşekkürler, ben de sizi çok seviyorum. Ay sen bir kendi tipine bak. Öyle konuş. Diyeceğim de neyse, bir şeyler demiyorum. K-pop dinliyor musun? Ya of. Acaba benim adım ne? Benim hesap adım. Arkadaşlar, benim hesap adım ne? K-pop Blackpink değil mi? Hani oradan anlaşılmıyor. Adım var. Selam Yağmur. Yağmur derken kim Yağmur? Yağmur kim? Senin adın mı Yağmur yoksa birisine Yağmur diye seslendin mi? Ayrıca bana seslendiysen benim adım Yağmur değil. Hem. Müslüman mısın? Yok. Tövbe tövbe. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Sesin çok güzel geliyor. Teşekkür ederim. Of, ben yayını kapatacağım. Seni çok sevdim beni. Sesin çok iyi. Teşekkür ederim. Ben yayını kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.